BMW 520 dizel E60 aracın 2010 model Niğde 47 motor servis lambası yanıyor. Şimdi servis lambasının neden yandığını bakmak için ilk başta arkadaşlar kapıların hepsinin kapalı olduğundan emin olun. Daha sonra yağ sıfırlama düğmesine basıyoruz. 4 saniye boyunca. İlk kırmızı yanan amblem bizim diyor ki aracın muayenesinin yaklaştığını söylüyor. Muayene tarihinin sıfırlanması gerektiği için servis lambasını yakıyor. Bunu da iDrive üzerinden yapacağız. İlk etapta servis fonksiyonlarına giriyoruz. Daha sonra muayene bölümü kısmı tıklıyoruz. Daha sonra buradan tarih giriyoruz. 9. ayın 2023. Tıkladığımızda servis lambamızı söndürüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar kontağı kapatalım. Tekrar kontağı açtığımızda servis lambamız sönmüş durumda.